Şimdi arkadaşlar, size Japonya'da çok değişik bir tane sigara içme alanı göstereceğim. İki tane e, yer var. Burada hani yoğunluk olduğu zaman insanlar burada sıraya geçebiliyor. E, her e, her gelen yani her gelen buraya girmesin diyerekten bu bir de alışveriş yerinin içerisindeki bir yer. E, ben yemek yediğim için yani hani müşterilere e, şey yapıyor. Aa, bu kapı şeyle çalışıyor. E, yani açılmıyor. Şu anda açılmıyor ya. Şifreli dedi. Size de söylüyorum arkadaşlar, bak. Sonra gelip burada sigara içebilirsiniz. Yes diyor. Gördünüz. Parola tamam. Görev tamamlandı. Şimdi arkadaşlar, o sigara odası ile ilgili bir tane daha bilgi vereyim. Sigarayı diyor burada diyor için diyor. Yani bu tarafta için, aşağıda içmek yasak diyor. Burada diyor şey dökmek yasak. İçecek mi içecek dökmek yasak. Burada e, buraya atın diyor. Tam ortasına atın. Kenarına diyor basmayın diyor. Burada da bu yöne doğru e, havalandırma burada çalışıyor ya. Bu yöne doğru dönerek e, şey çek e, sigaranızı için, yani bu tarafa de- e, değil diyor. Burada da çıkarken zaten kapı açılmıyor. E, bu düğmeye basıyorsunuz. Buradan açılıyor kapı.